Selami Hoca'ya başlamadan önceki görüş alanım %0 gibi bir şeydi. Renklerde hiç yoktu. Baktığım cisimleri hiç fark etmiyordum. Ama şu anki halime bir ay sonrakine baktığım zaman fayanstaki desenleri tam çözemesem de renklerini az çok ayırt edebiliyorum. Orada yani bir renklilik olduğunu fark ediyorum. Mesela dışarıda yürürken, gezerken büyük binaların, mağazaların ışıklarını çok hafif de olsa fark ettim. Giydiğim kıyafetin rengini hiç bilmiyordum. Onun içinde açık renkte de olsa bir şeylerin çiçek gibi renklerin olduğunu fark ettim.
Desenlerini, renklerini fark ettin.
Desenlerini fark ettim. Hı hı.
Açık veya koyu renkli olduğunu fark edebildin.
Ha, onu fark ettim. Bu kadar.
Tedaviye başlamadan önce 70 santim sadece önünü görebiliyordun. O da elini uzattığın zaman elinin orada bir karartı olduğunu görebiliyordun.
Şu an hı hı. Hı hı. Şu an 110 santim.
Ama şu an bu mesafe 110 santime kadar çıktı artık.
Hı hı.
Allah'ın izniyle inşallah tedavimiz güzel ilerliyor.
Hı hı. Allah'ın izniyle.